Fransa'da, dizel araçlarda 10 yıldır kullanılan AdBlue sistemiyle ilgili sorunlar artarken, bu sistemi devre dışı bırakan sürücüler için kötü haber geldi. Fransız Tüketici Hakları Derneği UFC-Que Choisir, özellikle Citroën ve Peugeot marka araçlarda yaşanan AdBlue arızalarına dair son birkaç ayda 5000'den fazla şikayet aldığını bildirdi. AdBlue, dizel motorların egzozuna enjekte edilen ve zararlı emisyonları azaltmaya yardımcı olan bir kimyasal katkıdır. Ancak sıcaklıkların 25 derecenin üzerine çıkmasıyla AdBlue'nun bozulması ve kristalleşmesi sıkça görülüyor, bu da araçlarda motor arıza lambasının yanmasına ve bazen araçların çalışmamasına yol açıyor. AdBlue sistemini devre dışı bırakmak, Avrupa Birliği ve birçok ülkede yasaklanmış bir uygulamadır. Ancak bazı sürücüler, yasa dışı yollarla bu sistemi devre dışı bırakmak için yeraltı hizmetlerinden yararlanıyor. Bu uygulamaların motor performansını arttırdığı iddia edilse de, çevre koruma örgütleri ve denetim kurumları, AdBlue'yu devre dışı bırakmanın ağır para cezaları ve araç ruhsatı iptaliyle sonuçlanabileceği konusunda uyarıyor.